Ekşili köfte için malzemelerimiz: 300 gram kıyma, yarım su bardağı galeta unu, yarım rendelenmiş soğan, bir tane yumurta, bir tane küp doğranmış havuç, bir tane küp doğranmış patates, sosu için de yarım limon, 2 kaşık un. Şimdi yapımına geçiyorum. Önce galeta unumu, sonrasında kıymamı, soğan ve yumurtamı, baharatlarımı atıyorum. Köftemi yoğuracağım. Bu arada bu ekşili köfteyi ben balıkla da denedim. Balığı robotta çektim. Sadece kıyma yerine balığı yaptım çorba olarak. Çocuklarınıza verebileceğiniz çok besleyici bir yemektir. Bu şekilde yoğurdum. Şimdi unumdan tepsime alıyorum. Bu şekilde daha minik de yapabilirsiniz. Şimdi terbiyesini hazırlıyorum. Bir yumurtayı alıyorum. Yarım limonu, 2 çorba kaşığı silme. Karıştırarak terbiyemi hazırlıyorum. Hiçbir tür kalmaması lazım. Şimdi ocağıma tenceremi alacağım ve havuçlarımı kavuracağım öncelikle. Bir miktar yağımı ilave ediyorum. Havuçlarımı kavurmaya başlıyorum. Biraz havuçlarım renk alacak. Havuç biraz daha ağır, az piştiği için. Sonrasında kaynar suyumu ilave edeceğim. Kaynar suda bir 750 mg olması yeterlidir. Kaynar suyumu ilave ettim. Yaptığım terbiyeye biraz kaynar su ilave etmiştim kesilmemesi için. Yine karıştırarak da çorbamı ilave ediyorum. Yumurtanın pişmemesi, unun topaklanmaması adına. Bu arada tuzumu da ilave ediyorum. Dilerseniz daha ekşili seviyorsanız limonu bire de çıkarabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi patateslerimi ilave ediyorum. Sonrasında yuvarladığım ve unladığım köftelerimi ufak ufak ilave edeceğim. Kaynadıktan sonra 15 dakika kadar pişireceğim kısık ateşte. Sonrasında servise hazır hale getireceğiz. Ekşili köfteniz hazır. Afiyet olsun.